dört ile beşin en küçük ortak katı yirmidir. İşlem kolaylığı açısından Ahmet ile Hasan'ın dakikalarını, sürelerini yirmi cinsinden yazabiliriz. Ahmet'in yirmi x dakikası olsun. Hasan'ın da yirmi y dakikası olsun. Hasan dakikalarının dörtte birini kullanmış. Dörtte biri beş y yapar. Kullandıktan sonra geriye on beş y kalır. Ahmet de beşte üçünü kullanmış. Demek ki beşte ikisi kaldı. beşe böldüğümüzde dört x, iki ile çarptığımızda sekiz x. Kalan sekiz x'tir. Burada şimdi normal baştaki durumu yazalım. Ahmet ile Hasan'ın cep telefonlarında toplam yüz yirmi dört dakika varmış. Yani yirmi x artı yirmi y. yirmi y eşittir yüz yirmi dört diyoruz. sekiz x artı on beş y dediğimizde de buradan yetmiş iki olarak verilmiş bize. Şimdi y'leri yok edelim. X lazım bize. yirmi ile on beşin ortak katı burada altmıştır. Bunu üç ile genişletirsek altmış x artı altmış y eşittir. Burada da üç yüz yetmiş iki olur. Bunu da dört ile genişletelim. dört kere sekiz otuz iki x artı altmış y eşittir. iki yüz seksen sekiz oldu. Taraf tarafa çıkartırsak y'ler gitti. altmış x'ten otuz iki x çıktı. Burada yirmi sekiz kaldı. yirmi sekiz çarpı x eşittir diyoruz. üç yüz yetmiş eksi, üç yüz yetmiş iki eksi iki yüz seksen sekizden seksen dört var. Sadeleştirirsek x eşittir. Buradan üç olarak bulunur. X üç ise eğer Ahmet'in başlangıçtaki dakikaları üç çarpı yirmiden altmıştır. Doğru cevap C.